Oranın köpeklerine mi konuşuyorsun? Ben de biliyorum da. Hiç bayılıyor musun?
Yok. Ben
Osman.
Sabah her gün olduğu gibi kliniğe sabah geldiğimizde kapıda bir çanta içerisinde bu çocuğu bulduk. Bir not vardı içerisinde. Notta işte bazı masrafları, bazı tedavi süreçleri olduğunu, bunu karşılayamadıklarını, o yüzden mecburen bırakmak zorunda kaldıklarını söylemişler. Tabii şaşırdık, başımıza ilk defa geliyor böyle bir olay. Aldık kedimizi, bayağı bir muayenemizi yaptık. Röntgenlerimizi, kan tahlillerimizi hepsini geçirdik elimizden. Bizim gördüğümüz herhangi bir sağlık problemi yok. Belki de bunu bilerek böyle yazıp bırakmış olma ihtimalleri de olabilir. Gayet de sakin, güzel. Şu an biz de bütün tedavisini, işte bakımlarını yapıyoruz. Ona göre sahiplendireceğiz. Eskiden şey vardı, cami avlusuna bebek bırakırlardı. Bayağı bitti o moda ama ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Not yazması aslında bize de tercih edip gelmesi bir yandan bizi sevindirdi, bir yandan da üzüldük tabii kedi için. Çünkü bizim aslında düşüncemiz şu, yani bunlar sonuçta bir evlat gibiler. Bunların da bir dönem dönem tabii ki masrafları var, hastalıkları var. Gördüğünüz gibi mesela acayip bir tüy döküyor. Bunlarla ilgilenmek aslında evlatlarımız gibi, çocuk gibi ilgilenmekten geçiyor. Bu durumda bu masrafları da karşılayabileceğine inanan insanların aslında bir yandan kedi köpek sahibi olmasını tabii ki isteriz. Fakat durum bu. Bizde evet, yani bilmiyorum daha önce burada Düzce'de böyle bir durum oldu mu ama şu an o durum bizi buldu. İlk defa ben de karşılaşıyorum açıkçası. Tamam. Bu çocuğu sabah işte bulduğumuzda bu çanta içerisindeydi. Tabii güneş de vardı. Birazcık güneşte de kalmış çocuk. Ama içerisinden böyle bir not kağıdı çıktı. Tabii buna istinaden biz dedik bir hastalığı var demek ki, ameliyat olması lazım. Tabii yazılmamış. Biz baktık ama bir durumla karşılaştık.